Merhaba, ben Nilüfer Canpolat Doğan. dokuz B sınıfından Çağan Can Doğan'ın annesiyim. sekizinci sınıfta zorlu bir sınavdan çıktık. Hayallerimiz vardı. Hayallerimizden biri de bu okuldu bizim. Okulumuza ilk geldiğimizde tanıştığımız insan okul müdürümüzdü, Haluk Bey. Haluk Bey sanki bizi aileden biriymiş gibi hemen kucakladı, sarıldı. Oğlumu içeri aldı ve bana dedi ki, siz biraz dolaşın, ben Çağan'a okulu anlatacağım dedi. Sonra okulu anlattı. Çağan çıktığında burası benim istediğim yer dedi. Ben burada okuyacağım dedi. Ve hazırlığa başladık. Pandemi süreci hepimiz için zorluydu. Çocuğumuz için daha zorlu geçti. Ama hazırlık döneminde uzaktan eğitim yaptık. Uzaktan eğitim yaparken Çağan çok mutluydu. Çünkü hem sosyal etkinliklere katıldılar, hem eğitimler çok sıkı şekilde devam etti. Öğretmenler bütün çocuklara hakimdi. Derse katılmadıklarında hemen haberimiz oluyordu ya da farklı etkinliklerle dersleri canlandırmaya çalıştılar. Ve şimdi yüz yüze eğitimdeyiz dokuzuncu sınıfta. Ve bu okulda hissettiğim en güzel şey, ben bu ailenin bir üyesiyim. Benim oğlum bu ailenin bir üyesi ve mutlu. Sadece akademik başarı değildi bizim okuldan beklediğimiz, sosyal faaliyetlerin olması, aidiyet, aidiyet duygusunun hakim olması bizim en çok istediğimiz şeylerdendi. Sınıfta çok bütünler, ortak bir sürü faaliyet yapıyorlar. Kendileri bir sosyal kulüp kurmak istediğinde okul idaresine gidiyorlar, anlatıyorlar nedenlerini, kimlere ne çalışmalar yapacaklarını, nasıl eğitimler alacaklarını planlıyorlar. Ve okul idaresi çocuklara o kadar destek ki belki biz aileleri de yönlendiriyor bu konuda. Nasıl destek olmamızı öğretiyor bize. Ergenlikle baş etmenin çarelerini sunuyor bize ve çok mutluyuz. Sonuç olarak bu okul doğru bir yer ve biz doğru bir yerde bulunduğumuz için çok şanslıyız. Teşekkürler.